Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ali. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında bugün Instagram'da nasıl takipçi arttırabileceğinizi göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar öncelikle S M nokta com üzerindeyiz. Bu sitede sadece Instagram değil, YouTube abone hilesi, ne bileyim TikTok, Twitter, Telegram, Discord, Spotify derken bütün platformların hizmetleri arkadaşlar sitede mevcut. Ben sizlere göstermek amacıyla Instagram'ı göstereceğim yine bugün. Ama dediğim gibi şu ekranda da gördüğünüz üzere bütün sitelerin hizmetlerini bulabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında burada bakiye ekle kısmından güvenilir bir şekilde bakiyelerinizi ekleyebilirsiniz. Servis listesi kısmından burada tüm servisleri detaylarıyla beraber, açıklamalarıyla beraber görebilirsiniz. Burada önceden vermiş olduğunuz siparişlerle alakalı bir sorun olduğunda yetkili arkadaşlarla iletişim kurabilirsiniz. Anında destek geliyor. Onun dışında arkadaşlar burada satış ortaklığı var. Buradan bedava bir şekilde takipçi veya bakiye olarak kazanabiliyorsunuz. Yapmanız gerekenler, kendinize davet linkiniz oluyor abi. Benim de mesela açıklama kısmında arkadaşlar siteyi veriyorum. Gidin kayıt olun. Ee, bu davet linkinden her biri kayıt olup belli bir yükleme yaptınız. Siz de bedavadan bakiye kazanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Hani mesela bu kendiniz hiç para yüklemediniz ama davet attınız ve arkadaşınız girdi. Belli bir para yükledi ve siz de buradan arkadaşlar bedavadan hizmetlerden yararlanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi hiç uzatmadan şöyle göstermek amacıyla yeni sipariş dedim. Sonrasında Instagram takipçi yabancı. Neden bunu gösteriyorum arkadaşlar? Diğerleri bir on on beş dakika sonra falan geliyor. Tabii ki hızlı geliyor. Onluk bir sıkıntı yok. Ama ben sizlere videoda anlık olarak geldiğini göstermek amacıyla en hızlıyı söyleyeceğim. Böyle Instagram'a girdim abi ve on beş tane siparişi ver dedim. Siparişlerim kısmına düştü. Bakın bakiyede bir buçuk lira bir şey verdim. Çok ucuz bir bakiye verdim. Instagram'a geçiyorum. iki bin yüz on üç şu anda gördüğünüz üzere. Bakalım bana ne zaman gelecek. Siz de dediğim gibi arkadaşlar hizmetlerden yararlanmak için veya bedava bir şekilde takipçi kasmak için açıklama kısmında S M nokta com bulunuyor. Kesinlikle abi bakın. Hep peşimi çekiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçiler bizlere takır takır geliyor. Hiçbir sorun yok. Hepsi geldi arkadaşlar. Çok da uzatmanın bir anlamı yok. Takipçilerin geldiğinde gösterdik. Eğer yapamadığınız bir şey olursa da yorumlarda yazabilirsiniz. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar da videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Diyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.